Videoda neler var? Önce komşu ziyareti tabii ki. Sonra arabaları durdurmaca. Çabuk, çok hızlı arabalar. Sonra tekrar komşu ziyareti. Ama komşu bu sefer sinir edeceğiz. Çıldırtacağız. Çılgın olacak. Evet, başlayalım mı artık? Yine bugün sıkkın bir gün. Top oynayayım istedim. Hiçbir yerde çocuk yok. Bu nasıl bir mahalle? Topum da yani futbol topu değil bu arada. Ha. Deniz topu. Bezgin olarak yine koşuyorum. Ne vuruş ama Allah, şuraya bak. Böyle vuruş olur mu ya? Futbolum da pek iyi değil. Oynayacak çocuk da yok. Burası nasıl bir yer ya? Bu ne? Burada bir şeyler var. Burada bir şeyler asmışlar doğu ağaçlara. Bu nedir ya? Ne yazıyor? Simming. Simming nedir ya? Oha, bu ne lan? Yolun altı boş ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yolun altına bakar mısınız? <laughs> Allah'ım ya. Yolun altı boş kalmış. Ulan çok iyi saklanma yeri ha. Saklambaç oynarsam var ya hiç kimse beni bulamaz. Ama burada saklambaç oynayacak arkadaş yok. Mesele o. Neyse. Şu çimlere bir bakayım. Belki orada bir... Gene simming. Baksana Allah aşkına. Fotoğraf fotoğraf yok. Gölge var sadece. Böyle iş mi olur ya? Kim dizayn etmiş burayı ya? Burada da yine çocuk yok, top yok. Bu nedir ya? Burası nasıl bir mahalle ya? Burası evlerle oynayayım. Bu ne? Posta kutusu. Sesli posta kutusu. <laughs> Her seferinde farklı ses çıkartıyor. Çok iyi değil mi? Dakika. Evet. Bu da benim ince ayaklar. Ça ça çık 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 ça ça ça. Çık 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 ça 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 ça. Evet, oyunlar bu kadar yeter. Benim komşum burası. Burası benim evin kapısının önü. Turuncu arabayı gördünüz mü? Hiç fena değil ha. İşte benim de futbolum bu kadar işte. Ancak bir saydırabiliyorum. Oha, bu neydi ya? Korkudan altıma kaçırdım. Ne oluyor orada? Bu evde bir şeyler oldu ama. Bir şeyler oluyor bu evde ya. Ne oluyor bir baksam mı acaba? Oha, biri var içeride. Biri var içeride, bir şey yapıyor. Bizim komşu mu bu? Bizim komşu herhalde bu. Şöyle yavaştan bir bakalım ne yapıyormuş bu ya? Bunun, ne, bunun peş, neyin peşinde bu acaba? Şuradan şöyle gizlice bir bakayım. Aa, kapıyı kilitledi. Oo, kocaman kilit astı. Ne var o kapıda ya? Bu sesler ne ya? Çıldıracağım şimdi. Ne olduğunu anlayamıyorum. Eyvah, gördü beni. Hayır. Of.
Üf, üf, başım çok ağrıyor. Oy, dizim de çok ağrıyor. Neredeyim ben? Ben kapının önüne gelmişim. Nasıl olur ya? Yok yok, ben buradan gitmem lazım ya. Bu, bu mahalle lanetli mahalle. Dur. Buna ya. Nasıl geçti ya o araba öyle? Yolun ortası, ortasında bir çocuk var ya. Nasıl? Nasıl durmasın? Bu nasıl ağaç ya? Bu nasıl ağaç ya? Şuraya bak ya. Buradan gitmem lazım ya. Buradan gitmem lazım. Bir arabayı çevirip beni buradan götür demem lazım. Hop! Nasıl durmuyor bunlar ya? Dursanıza be. Dur, dur, dur. Hayır, bu da durmadı. Çok tehlikeli bir şey. Dursana be. Görürsünüz siz gününüzü şimdi. Şimdi görürsünüz gününüzü. Ben size ne yapacağımı biliyorum. Sizi nasıl durduracağımı biliyorum. Siz böyle yapın yapın. Devam edin. Al sana. Heh, çöp kovası. Hop. Ne oldu? Bir tane yetmiyormuş. Hadi bakalım bir tane daha getirelim. At bakalım onu da oraya kenara. Heh. Ne oluyor ya? Oha, yola bak. Çöp kovasını yedi. <laughs> Allah'ım yarabbim, nasıl bir yere düştük biz ya. Dur başka bir tane daha getireyim bari. Şu çöp kovasını da atayım. Oh işte bingo. Nasıl vurdum? Heh, bizim kız komşuya geleyim. İlginç komşunun çöp kovalarını alayım bari. Onları koyayım da belki arabalar durabilir. Heh, üç tane ne oldu? Üçgen. Ne oldu şimdi? Üçgen, evet. Hadi bakalım. Şunu da alayım. Şu kovayı da alayım. Ne yapıyor bizim komşu yine? Ne yemiş, çöpe atmış nadal iğrenç. Eh. Arkadaş bir de spor yapıyor ya. Şuna bak ya. Gel de sinirlenme ya. Şu çim biçme makinesini. Bak gördün mü, çalıştırdım. Bak duymuyor ha. <laughs> Alayım bari. Hala duymuyor. Bak eve girdi ya. Arkadaş bu nasıl bir mahalle ya? Bu nasıl bir adam ya? Nasıl gideceğim ben buradan? Ulan bu gidiyor kendi kendine. Beni de götürür mü acaba? Oh süpermiş. Hadi bakalım. Hadi de bu böyle ne ya bu? Bu çok yavaş olmadı mı? Biraz hızlansa. Yok. Sanmıyorum, olmayacak bununla. Bununla olmayacak. Bu işime yaramaz. Belki arabaları durdurmama yardımcı olabilir ama. Oo, ne çarptı be kovaya. Uçurdu resmen. Al bunu da çarpabilecek misin? Dur bakalım. Dur. Arkadaş ne koysam durmuyor bunlar ya. Evet. Heh. Şimdi kovanın üzerinde belki küçüğüm diye beni göremediniz. Şimdi artık görebileceksiniz. Şimdi duracaksınız. Mecbursunuz. Duracaksınız. Of. Uf, bu ne ya? Bir daha deneyeceğim şansımı. Görmedi mi acaba ya? Nasıl görmez beni ya? Niye durmuyor bunlar ya? Dur, dur, dur. Ah.
Üf, çok hızlı geçiyor arabalar. Kenara çıkmam lazım. Çık kenara. Of ya, son anda kurtardım. Çok canım yandı. Ne yapacağım buradan? Arabaları da, arabaları da durduramıyorum. Şu lanet komşudan kurtulsaydım aslında. Biraz dinleneyim de bir evde. Kapı niye açılmıyor ya? Of. Niye böyle zorlandı bu kapı? Neyi var acaba? Işığı açayım. Işık çalışmıyor. Bu ne ya? Burada bir boşluk var. Bu ne ya? Kapıya bir şey olmuş. Ulan zorladılar mı kapıyı acaba ya? Biri mi girdi içeri? Bu tarafta da boşluk var. Şu ışığı kapatayım da şu dolapta fantazimi gerçekleştireyim. Dolap fantazim var. Dolapta dans etmeyi severim çünkü ben. Evet, hazır mıyız? Ben çıkacağım, ben çık çık, ben çık çık, ben ben çık. Evet. Sıkıldım. Bari televizyon açayım. Ama televizyon klasik çalışmıyor. Arkadaş kafayı yiyeceğim ben bu evde ya. Televizyon da çalışmıyor. Fotoğraf. Vallahi fotoğrafı da düşürdük. Ben bu evi dağıtmadan çıkayım. Şu bizim komşuya sinir olmuştum. Onunla bari biraz uğraşayım. Hah, camı kırıldı ya. Nasıl kırıldı ya camı? Bak, bak çıktı beni arıyor. <laughs> Çılgın. Gitti başka yerlere beni arıyor. Şimdi bunun evinde ne var bir bakmam lazım. Ne saklıyorsun sen evde? Bu şapka ne? Oo, babama yakışır. Bu şapkayı da ben kullanabilirim aslında. Ayakkabılar da var. İyi, şimdi daha gelmiyor, uzaktaydı. Çocuk ayakkabısı. Arkadaş bu çocuklar nerede? Yedin mi sen bu çocukları ya? Kimse yok evde. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Al lan şapkanı al. Al. Al bunu da al, istemem. Biraz insan ol insan. Bak bak Allah aşkına bak. Hiç görmüyor. Al çöp kovası atayım sana. Çöp poşetini açayım sana, atayım sana. Al bak şimdi görür ha. Gördün mü? Bak şimdi görür. Ne oldu? Ne oldu canım? Al kovanın kapağını da al. Al. Al bu sana daha iyi yakışır. Al. <laughs> Koş koş koş. Gelemiyor mu buraya canım? Ha, işte öyle olur. Şu arabanın etrafında bir gezineyim de. Güzel arabaymış. Bu arabayı keşke alabilsem. Dur ya, bir şeyler merak ediyordum ben. Şu ayakkabı. Tamam, bu ayakkabı babama olur ya herhalde. Ha? Oo, yengen ayakkabısı da varmış burada. Dur bir tanesini atayım, bir daha bir tanesini bulamasın. Aa, geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Allah Allah, bu çizgi yolu geçemiyor bu ya. İyi, çok iyiymiş. Oh, alıp alıp gelirim buradan, onu kızdırırım. Çok eğlenceli değil mi ya? <laughs> Dur bak, git arkaya gitti o. Şu kapıyı merak ediyordum ben. Heh. Heh. Televizyon al bakalım. Bizim televizyon çalışmıyordu. Bir bunu da deneyelim bakalım ne olacak. Aha. Vallahi az kalsın yakalıyormuş, hiç farkında değilim. Of ya, kötü attım ya. Çok kötü attım ya. Balkonda açayım bari. Açayım da arkadaş, burada hiçbir televizyon mu çalışmaz ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu da çalışmıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Ya bu televizyon, al, al bu ayakkabıyı bir atayım da bir. Al ayakkabı atacağım sana. Al işte sana. Ha? <laughs> Oğlum bu ayakkabı bile camı kırıyor. Her attım camı kırıyor ya. Yine mi geldi? Bakalım. Evet. Ama televizyon çalışmıyor ya. Bu televizyonda. Al lan televizyonunu al. İstemiyorum senin televizyon. Zaten çalışmıyor. <laughs> Ya şuraya kaç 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 kaç. Dur güzel. İçeri girmem lazım. O kapı neredeydi ya? Dur şu dolabı saklayayım. Ses geldi. Eyvah. Eyvah. Sessiz olmam lazım. Sessiz olmam lazım. Dibimde görev. Hayır. Of, yakalandım yine. Of. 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 Neredeyim ben ya? Oy, bu ne ya? Bu ışıklar. Burası da neresi? Neresi burası? Çıkaramadım. Bu ne? Oyuncak bebek. Çöp kovası. Çöp kovası ne işi var burada? Burası, burası komşunun evi mi acaba? Yoksa... Aa, ne oldu ya? Ne oldu? Of, trafik kazası. Komşuya bir şey olmuş. Oo, sakatlandı mı ya bu? Benim hemen buradan gitmem lazım. Polisler geliyor. Aa, komşuya bir şey oldu ya, yere düştü. O da kaza yaptı herhalde. Benim hemen buradan çıkmam lazım. Bu ne ya? Hı, yerde ayakkabı mı var ya? Kadın ayakkabısı. Arabada kadın mı var acaba? Yok ya, boş ver. Polis geliyor. Kaç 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 kaç.